Selamünaleyküm arkadaşlar. Süleyman Hocam almaya geldim.
Hazırız.
Hocam iki haftadır balığa gitmiyorum. Sen yine arazileri dolaştın. Kurtlar o kadar büyüdük arkadaşlar.
Ben bugün köyden geldim ya. Ben de tamam.
<laughs> Sen iyisin zaten.
Ama balık yok yani.
Balık yok. Sen balığa mı gittin bu şeyde, köyde?
Balık bugün. Gitmedim ya. Yani balığa gitmedim yani.
He, balığa gitmedi ama tavşanları temizledin.
Kara avı yaptık biz. Aynen. Bu sefer sırada balık var.
Ar-
Nasıl araba?
Arkadaşlar, vallahi araba ağzına kadar dolu, yani arkamı zor görecek gibiyim hocam.
Nasıl yüklemişiz?
Bagaj da dolu. Arkadaşlar yeni ürünler aldık. Şimdi orada açacağız.
Bu sefer balığı göreceğiz ama.
Hocam bu sefer balığı kıracağız.
<laughs> Hadi bakalım.
<laughs> Yemlememiz o bu hepsi hazır. Çok heyecanlıyız. Ha, bu arada e, ürünleri eşimin hediyesi, doğum günü hediyesi. Buradan bir selam söyleyeyim hocam. Burcu Hoca'ya çok teşekkür ediyorum. Arkadaşlar balıkta bu tarz aktivitelerde eşinizin desteği olursa bu iş daha keyifli. Bu konuda Allah'a çok şükür şanslıyım. Aynı şekilde Süleyman Hocam sen de şanslısın.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Biz şanslı gruptayız arkadaşlar. Bu balıkçılıkta biraz e, ailede sıkıntılar olabiliyor değil mi hocam?
Gerek ailenin gerek atanın duasını almak lazım ya.
Aynen öyle. Hani böyle kesinlikle.
Biz atamızın duasıyla yaşıyoruz.
Böyle destekli gittin mi daha keyifli hale geliyor.
Kazadan beladan. Muhakkak.
Neyse biz lafı uzatmayalım. Arkadaşlar Avlak'ta görüşmek üzere. üç günlük bir kampımız olacak. İnşallah üç bölümden oluşacak. Ya da e, balık az olursa tek bölümde olabilir ama balık çok olursa üç bölümde e, yayınlayacağız videoyu. Takipte kalın. Abone olun arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyoruz. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar göle geldik. Su bayağı çekilmiş. Hocam farklı bir bölgede av yapacağız bugün.
Bu sefer barajın karşısına geçiyoruz.
Evet.
Mekana geldik. Buraya kurulmayı düşünüyoruz. Hasan yeni bir sistem geliştirmiş.
Allah.
Her geldiğimizde iş geliştiriyoruz.
Evet hocam.
Hadi bakalım.
Şu botumuzu bir açalım. İlk defa açıyoruz.
Açılış, ha bu açılış videosu mu?
Açılış tabii canım. Bot yeni, ilk defa açıyoruz. Gece olmadan bir ayarlayalım.
Tamam.
Bismillah. Şöyle bir şey de aldık şişirmek için. Hadi bismillah bakalım.
Balık tutamazsak botla gezeriz.
<laughs> Evet, şimdi bunun hangisi çalışıyor?
Biz botumuzu şişirelim, sonra bir daha çekeriz.
Evet arkadaşlar. Şimdi bir yeri belirlemek için gidiyorum.
<laughs> Açıl bakalım.
Hocam açılıyorum ağır ağır.
Ha, hadi Hasan, iki gün sonra görüşürüz.
İlk defa deniyoruz. Şu an denge güzel. Tabii alışana kadar şöyle biraz.
Ee, çizme olmasa olmayacak değil mi?
Hayır, su sıkıntı. Şimdi ben böyle ağır ağır gidiyorum hocam. Hocam bana yön ver.
Arka arka mı gidecek?
Bir e, zemini şeyi ayarlayacağım. Bölgeyi. E, daha sonra inşallah devam edeceğiz.
Tamam, gel doğru.
Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Yorucu gene ha.
Yani botu iti, itiyorsun ya.
Ha?
O kadarlık olur.
Süleyman hocam görüşürüz.
Hadi.
Ben yeri işaretleyeyim geleyim.
Hasan Hoca mevki almaya gitti. Oradan bir kendine mevki belirliyor. Gelmezse arkadaşlar herkes hakkını helal etsin. beş altı metre bir yer belirledi. Ha, geliyor şimdi. Buradan atacağız. Burası daha iyi.
Evet arkadaşlar, e, hava rüzgarlı, çadırımıza girdik. Yemek yiyeceğiz şimdi. Süleyman hocam.
Burası bahar, dışarısı kış.
<laughs> Vallahi sıcacık ama ha içerisi.
Aynen.
Vallahi çok güzel. Arkadaşlar yorulduk biraz. E, botu yarın biraz tecrübe yapmam lazım. E, biraz yorucu oldu. Ya bir şeyleri yanlış yapıyorum. E, geceden artık iki olta attık sadece. Birazdan üşenmezsek değil mi hocam, hamur karacağız. Yaylı sistem deneyeceğiz.
Ben çay yaparken.
Sen çayı yaparken ben onlarla ilgileneyim.
Şu anda burası mutfak. Birazdan oturma odası olacak.
<laughs> Değil mi?
Sonra da yatak odası.
Yatak odası. <laughs> Aynen hocam. Evet arkadaşlar, bize afiyet olsun. Günaydın arkadaşlar. Hava çok soğuk. Kapalı. Ama gece üşümedik. Süleyman hocam günaydın.
Günaydın, günaydın.
Gece üşüdün mü hocam?
Güzeldi ya çadırın içi.
<laughs> Evet arkadaşlar, çadırın üzerine örttük. Yine üşümedik. İlk gecemiz güzel geçti. Şu an balık yok. Şimdi su durgun. Bir yemleme yapacağım. Oltaları yenileceğim. Rastgele.
Evet, yemleme yapıyoruz. Sabah yemlemesi. Sallamaları bayağı buzağa attık. yüz elli metre var herhalde.
Arkadaşlar, yemlememi yaptım bu bölgede. İşaretledik. Şimdi oltaları buraya atacağız.
Hasan'ın sesi duyuruyordur inşallah.
Yemimi döndürüyorum.
Bak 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 öğrenmiş bir de bak tek ayağını döndürüyor bak. Dün rüzgar vardı, savruldu gittiydi. Biz bir kahvaltı hazırlayalım.
Süleyman hocam yorulduk biraz.
Acıktık da.
Acıktık. Süleyman hocam kahvaltı hazırlamış. Peynirimiz. Valla bal, bal orijinal mi hocam?
Oo, köyden getirdim.
Evet. Valla acıktım ben ya. Sabahtır. Arkadaşlar e, işaretledik. Orayı yemleme yaptık. Süleyman hocam çekti zaten. E, oltaları hep oraya nişan alarak oraya attık. Şimdi bot hakkında bilgi vereyim. Ben de ilk defa kullandım. Arkadaşlar biraz yorucu. E, tabii ilmini de öğrenene kadar e, biraz zaman geçiyor. Hani almak isterseniz bile hani direkt açılmadan önce yakınlarda öğrenmeye çalışın arkadaşlar. Ee, aslında kürek olsa hocam sanki daha iyi olacak gibi ya. Hani ekstra bir de kürek alsanız. Çünkü ayağınıza paletlerle ayaklar bayağı bir yoruluyor. Değil mi hocam?
Bir sağdan bir soldan kano gibi.
Ya kano gibi şöyle kullanılabilir.
Olur olur.
Ama şey olarak güzel arkadaşlar. Yani işaretledik bölgemizi. Orayı yemledik. E, oltalarımızı oraya bıraktık. E, artık gerisi beklemede. Şimdi kahvaltı yapacağız. Vallahi arkadaşlar kış günü gibi burası. Şu an güneş çıktı ama gene de serin değil mi hocam? Ceketleri attık ama gene de serin.
<laughs> Güneşe aldandık.
<laughs> Güneşe aldandık. Vallahi şöyle güzel bir kahvaltı yapalım. Şöyle güzel bir zil sesini hak ediyoruz hocam artık. Çalıştık.
Sıra balıkta. Biz, biz yaptık görevimizi.
Vallahi sıra balıkta çok çalıştık. Çok çok çalıştık. Yani baraj çok sessiz sakin. Ya gerçi hafta içi olmasından da kaynaklı herhalde değil mi hocam? Çok bir kimse yok.
Abi bu soğukta kim gelir bizden başka?
<laughs> Kaç deli vardı?
<laughs>
Oo Süleyman hocam vallahi yoruldum, oturuyorum artık.
Çayın çaydanlıkta su donmuş.
Ah. Oh. <laughs> Onu çözdün değil mi?
<laughs> Tüpte açtırdım.
Harbiden ya. Gece zaten ben de bir elyaf yorgan, üç tane battaniye attım üzerime. Altta şişme yatak. Şükür üşümedim ama. İyiydi hocam yani, harbi üşümedim.
Ben motor kıyafetini giydim. Bunlar çok sıcak oluyor. Çok güzel oluyor.
Vallahi senin aynen. E zaten bu tarz bir şey almam lazım benim. Ama şu kasık çizmesi benim için iyi oldu hocam. Evde duruyordu, hiç kullanmıyorduk.
Sen çok üşürsen onunla yatarsın ya.
<laughs> Olmaz da suda vallahi arkadaşlar hiç üşümüyorum. Gram üşümüyorum yani. Ayağım suda olmasına rağmen geçirmiyor abi.
Suyun soğukluğunu vücuduna geçirmiyor mu?
Bir de içimde kalın ya. Hiç e, geçirmiyor. Yani arkadaşlar kasık çizmesi tavsiye ederim. Ama sadece bir uyarı yapacağım. Şimdi kasık çizmesine girip e, botla girdiğinizde Allah korusun suya düşseniz arkadaşlar ölüm tehlikesi var. Yani içine su girdiği dolduğu an arkadaşlar kendinizi kurtaramazsınız. Bakın. E, o yüzden yanınızda keskin gene bir bıçak olsun. En kötü hani paçayı yırtarsınız. Su akar oradan. E, temkinli ve dikkatli olmak lazım değil mi hocam? Hayatımızda hiçbir şey önemli değil. Sağlığımızda hiçbir şey önemli değil. Aman riske girmeyin.
Ben karşıda iki tane genci kurtarmıştım bir kere.
Barajda mı?
Karşıda şurada.
Burada.
Alkol, alkollü geldiler. Suya girdiler.
Oo.
Batıp çıkıyorlardı gece böyle.
Evet.
Gelip kurtardım.
Vallahi hocam gene de tehlikeli.
Ama çelik
Gö- gölde hani birini kurtarmak da tehlikeli. Yani çok yorucu bir şey.
yani çok çok bilmezsen seni de öldürür.
Öldürür.
Allah korusun. Yani vallahi dikkat etmek lazım. Gölün şakası olmaz. Bismillahirrahmanirrahim. Evet. Oh hocam valla eline sağlık. Soğanlı yumurta mı şimdi?
Evet. Bal Macid'in balı. Hakiki Karakovan, ondan aldım geldim.
Hmm. Tadalım hocam. Lan bizim neyimiz eksik, çatal yok. Var mı orada abi?
Peçeteyle sil. Elinde var.
Hocam burada çok da hijyen aramayacaksın.
Tekrar tekrar kullanıyoruz. Sıkıntı yok.
<laughs> Aynen öyle.
Bardağı üç gün yıkamayız. <laughs>
<laughs> Bu senin peynirin, benim bu. Arkadaşlar iki haftadır balığa gidemiyordum. Valla güzel oldu. Üç günlük bir kampımız olacak inşallah. Bakalım oltalarımızı attık ya, nasip artık.
Bugün büyük balık çekeriz. Onu bir, onu bir tavada bir yaparız.
Oh be. Hocam yiyeceğiz zaten. Yaptığımızda yiyeceğiz. Yemek yok derken zil mi çaldı? Ben mi ses yaptım?
Gece de alabalık. Sen hayalde falan zil zil çalıyorsun senin. Ben anlıyorum seni.
Hocam çalmadığı için artık hayal ediyoruz herhalde biraz.
Rüyana giriyor mu?
<laughs> Vallahi uyuyamadım ki dün. <clears throat> Ama ilk gün bir yerimi yadırgıyorum. Yani muhtemelen öğlen falan biraz uyurum artık. Uyuduğumda da biliyor musun zil çalıyor abi.
Fatih Sultan Mehmet İstanbul'u fethedeceği zaman hazırlık aşamasında sürekli rüyalarına girermiş.
Değil mi?
Hocasını anlatmış Akşemseddin'e.
Evet.
Efendim demiş, ben sürekli rüya görüyorum böyle böyle. Rüyasını görmediğin gerçeğine erişemezsin demiş.
Süper.
Yani bizim rüyamızda zil çalıyor ya. İşte ha.
<laughs> Aynen öyle.
Ben büyük büyük balıklar çekiyorum aslında rüyamda.
Hocam inşallah gerçeğini çekersin biz.
Sonra geri salıyorum.
Tamam hocam artık yiyelim. Vallahi hep balık alıyoruz, balık yiyemez olduk.
O zaman bugün bugün görürsem salmayayım bari gece.
Salmayacağım artık uyumalı. Abi salmayacağım artık, yiyeceğim.
Rüyadakini de mi salmayalım?
Aa.
Onu bile.
Onu da salmak yok.
Limitlerdeyse kalıyor.
Limit altı zaten biz almayız. Limit neredeyse salmıyor. Vallahi bir şey söyleyeyim mi? Ayaklarım harbi yorulmuş abi. Oturdum kendime geldim.
Oturunca insan anlıyor yorulduğunu.
Bu balda farklı bir tat var. Doğal olduğu için biz hep şekerli bal mı yemişiz?
Doğal evet.
Afiyet olsun bakalım. Arkadaşlar çok yaşlı bir köpek. Biraz ekmek verdik. Bayağı acıkmış. Biraz da geceden tavuklarımızın kemiği vardı, onu verdik. Hey, afiyet olsun. Valla bayağı yaşlı yalnız, sakalları, kaşları çok uzamış. Bak bakayım bir. Arkadaşlar böyle göllerde bu hayvanlara ekmeğimizi paylaşalım. Çok zayıf. Karnı falan içine göçmüş. Arkadaşlar hava çok güzel oldu. Yaz günü gibi oldu. Oltalarımızı bekliyoruz artık. Evet arkadaşlar. Şu an tam bir gün oldu değil mi hocam kampa başlayalı?
Evet.
Nasıl gidiyor hocam kamp?
On numara.
Ama balık yok. <laughs> Yiyecek balığımızı gene e, hocam tuttu. Bir tane balık yapıyoruz şu an. Evet hocam, görüşlerini alayım.
Yememiz içmemiz iyi de gelen giden seçemiyoruz.
<laughs> Hocam e, A olayı var değil mi? Yani önümüz A'la gerili olduğu için olabilir mi? Bayağı da bir çalıştık aslında.
Muhtemelen muhtemelen ağ var önümüzde. Yoksa büyük trofe yapardı burası.
Değil mi? Yemlememiz on numara, her şeyi yaptık, her şeyi denedik. Ama arkadaşlar istediğimiz vuruş gelmedi. Ee, yarın sabah değil mi hocam başka bir göl deneyebiliriz.
Başka bir
Yarın da orada geçirebiliriz.
kahvaltıyı orada yaptı.
Evet arkadaşlar. Burası gece kış günü gibi, gündüzde yaz günü gibi. Ama yine de doğa huzur veriyor, mutluluk veriyor arkadaşlar. Şu şekilde bir tane balığımızı yiyoruz.
Evet, her şeyi her şeyi pişiriyoruz.
Oh mis.
Sadece balık değil.
Evet. Hocam afiyet olsun.
Şükür halimize, afiyet olsun bize.
Teşekkürler hocam. Arkadaşlar zil çaldı. Hocam güzel basıyor, hadi bakalım. Arkadaşlar <laughs> balık vurmuyor derken balık geldi.
Olabilir.
Tam kapatma hocam, aynen. Hadi rastgele hocam. Geliyor mu hocam? Helalin var bu hoca. Vallahi tam çaya oturuyorduk arkadaşlar, balık vurdu.
Tabi ateş yakacaktık değil mi?
Tam ateş yakacaktık. Evet arkadaşlar. Sonunda <clears throat> Süleyman hocam yapıyor bu sporu. Hocam rastgele. Dur balığı göster. O aynalı geldi vallahi arkadaşlar. Dur. <laughs> Evet aynalı geldi. Rastgele hocam.
Eyvallah, hadi bakalım.
İndirdi diye.
Evet. Antene küçük balık.
Evet arkadaşlar antene <laughs> gümüş balığı takmıştım. Ee, belki alabalık vurur diye. Şöyle gece bir tane. Bu balığın adı neydi?
Biz gövece ağız diyoruz da bu kasna balığı herhalde. Yutmuş hocam, şuna bak ya.
Ha, dere sazanına benziyor.
Kendi kadar şeyi yemiş yani hayvan.
Evet.
<laughs> Evet arkadaşlar.
Aslında e, yayın olsa tam tam yemlik bu da.
Yayına atılabilir aslında aynen. Ama bakalım.
Yayın yok herhalde bugün bugünlerde burada ya.
Bugün yok hocam yayın ya, salarız. Yazık olmasın hayvana da, nasıl salacağız bunu hocam?
Evet. Onu onu dur beraber çıkartalım öldürmeden.
Baksana yutmuş ya. Öyle mi? Evet arkadaşlar, toparlandık. Vallahi gelirken bu kadar dolu değildik. Ya <laughs> yerleştirmede sorun var.
Aceleye geldi galiba, düzensiz.
Aceleye geldi. Hava da patladı ya hocam.
Evet.
Yağmur yağacak. Arkadaşlar şimdi e, burada istediğimiz sonucu alamadık. Yani boydan boya ağla gerildi önümüz. Balık çok geçmedi. Küçük balıklar birkaç geldi işte. E, onun dışında çok bir hareket yoktu. Biz de şimdi en azından bugünümüzü farklı bir merada değerlendireceğiz. E, kampımızı burada bitirdik. Farklı bir meraya geçiş yapıyoruz şu an. Orada görüşmek üzere arkadaşlar.
Yeni mera, yeni heyecan. Değil mi Hasan?
Vallahi öyle kimse yok hocam ha. Karşıya da geçebiliriz de çamurlu şimdi, yağmur yağ sıkıntı yazar. Bizim en iyi burada avlanalım.
Bildiğimiz yere gidelim, ağaçların altına ya.
En iyi yer nedir hocam? Bildiğin yer değil mi?
En iyi yol bildiğin yol.
Arkadaşlar duramadık. Yani baktık olacak gibi de ağla gerdiler önümüze. O kadar emek vermiştik. Yemleme yaptık, işaretledik vesaire. Buradan mı giriyorduk? Ee, ama olmayacağı belli. Bıraktık biz de arkadaşlar. Bir maceraya atıldık. Bakalım. İnşallah burada aradığımızı buluruz arkadaşlar. Şöyle göster hocam. Ağaçların altı on numara beş yıldız.
Yazın burası çok süperdi.
Vallahi aynen.
Bakalım şimdi nasıl olacak.
Vallahi bakalım. İki defa geldik değil mi biz buraya?
Karşıda villa gibi şeyler var değil mi?
Evet.
Boş yalnız.
Şurada bir tane şey var. Ee, restoran hocam. İnternetten baktım ama gazino zannettik ya.
Restoran çok harika.
Restoran. Çok güzel.
yedi yirmi dört radyo kırk beşlik.
Gece <laughs> Radyo kırk beş aynen.
Çok güzeldi ya var ya.
Aynen aynen. Vallahi hocam biz bu işin keyfindeyiz değil mi?
Biz biz bir yerleşelim, bir daha çekeriz. Evet.
Tamam.
Hadi bakalım.
Arkadaşlar oltaları attım. Bayağı şiddetli rüzgar var. Süleyman hocam, kabin iyi mi? <laughs> Hocam yemek yapıyor orada. Kahvaltı yapmadan gelmiştik. Birazdan kahvaltı yapacağız. Ee, rüzgar keserse balık yapabilir arkadaşlar. Daha önce buradan güzel balıklar almıştık. Çok büyük bir göl değil. Evet, bizimki de macera arkadaşlar. Bu <laughs> havada millet evine gider, biz başka göle gidiyoruz. Süleyman Hoca, millet bu havada eve kaçar, biz başka göle gidiyoruz.
Böyle iyiydi ya.
<laughs>
Sadece esinti var biraz hafif.
Aynen aynen hocam. Vallahi arkadaşlar şu kabin harbi güzel bak. Yağmur yağsa bile yağmur geçirmiyor. Hızlı toplanıyor. Daha önceki videolarda göstermiştim zaten. Değerlendirebilirsiniz. Gördüğünüz gibi bu rüzgarda tüp hiç etkilenmiyor değil mi hocam? Ön tarafı da yarıya kadar indirebilirsin ya da aşağıya kadar.
Evet.
Sıkıntı yok.
Neyse ben şu çadır yanlardan geleyim.
<laughs>
<laughs> Harbi hemen bu yaptı. Arkadaşlar hava patlak. Aracın içine girdik vallahi. Kabin mabin fayda etmiyor, uçuyor kabin. Oltaları buradan seyrediyoruz araçtan arkadaşlar. Şimdi müziğimizi de açacağız değil mi hocam?
Benim kalbe bak, armut gibi oldu. <laughs>
<laughs> Vallahi arkadaşlar hava çok şey ya. Aşırı değil mi hocam fırtınaya ne yapsak? O gölü bıraktık ta buraya geldik. <laughs> Burada da havada bir değişiklik yok.
Arabayı sallıyor, çay, çay, çayı sallıyor.
<laughs> Evet arkadaşlar <clears throat> biraz daha bekleyeceğiz. Artık olmadı değil mi hocam? dört beş gibi avımızı bitireceğiz artık. Yapacak bir şey yok. Her şeyi denedik.
Yağmura da devam ya. Ya yağmur yağınca kalkarız.
Ya <laughs> evet. Hocam çok çılgın. Ama arabanın içi sıcakmış, dışarıda üşümüşüm ben ya. Vallahi. Evet arkadaşlar.
Ay, araba sıcak değil. <laughs> Burası çok soğuk olduğu için burası sıcak geliyor bize.
<laughs> Değil mi? Yağmur başladı. <laughs> Hocam şöyle bir göstereyim.
Birazdan azalır o ya.
Azalır. Yağmur dindikten sonra balığı kıracağız arkadaşlar. <laughs> Üç günlük sonunda daha kıramadık ama <laughs> yağmur dinerse kıracağız. Ama rüzgar kes, kesildi yağmur yağınca. Artık inşallah dinerse bakacağız. Yağmur dindi. Yağmur sonrası şöyle duruldu su. Sessiz, sakin. Hocam diyor ki şu an vuracak balık. Tam balık havası oldu değil mi hocam?
Zamanı geldi galiba.
Zamanı geldi. Valla o kadar sabır ettik. Düşün iki gün orada durduk. Şimdi bir indiriyormuş var ya, deriz ki bu nasıl iş?
Cefasını çektik.
<laughs> Sefasını sürme zamanı.
Şimdi cefasını süreceğiz inşallah.
İnşallah tabii. Bir tane bile vuruş olsa arkadaşlar keyifleneceğiz. Şu benim zil inmiş aşağıya. Demin o yukarıdaydı ya, bakayım bir.
Kırmızı mı?
Evet arkadaşlar yağmur dinmiyor.
Evet.
Hava kötü. Avımızı burada bitiriyoruz artık. Ee, ben oltaları oradan topla, toplamaya başlayacağım. Bir sonraki avımızda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.